Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Çok güzel bir tatlı yapacağım. İrmikli, fındıklı, bulut gibi güzel bir tatlı. Önce şerbetini yapmak işe başlıyorum. Burada 7,5 su bardağı, pardon 750 gram şekerimiz var. 3,5 su bardağından çok az bir fazla. Aynı ölçüde de su kullanacağız. 750 gram da burada suyumuz var ölçülü olarak. Bunu da aldık. Yarım çay kaşığı kadar da limon tuzumuz var. Bunu da aldık. Güzelce eritip ocağa alacağım. Kaynamaya başlayınca 6 dakika kadar kaynatacağım. Şerbetimiz kaynıyor. Şerbetimiz tamamen soğuması gerekiyor. Burada 125 gram kadar tereyağımız var. Bir paketten daha az kabartma tozumuzu ilave ediyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımız var. Bunu da ilave ettim. 2 adet yumurta akımız var. 4 yemek kaşığı kadar irmiğimiz var. Burada daha fazla irmik var. Ben tahmini 4 yemek kaşığı irmiği de kullandım. Yoğurt ilave edeceğim. 4 yemek kaşığı kadar yoğurdumuz var. Bunu da ilave ediyorum. Yine tahmini ama 4 yemek kaşığı kadar olacak. Bu da yeterlidir. Sadece unumuz kaldı ilave edeceğimiz. Kurabiye tatlımızı bulamak için burada irmiğimiz var. 2 yemek kaşığı kadar irmik, kavrulmuş susam, bir kaşık da fındık, kırılmış fındık ilave edeceğim. Çok güzel bir bulamak için çok güzel oluyor. Harika bir karışım. Hamurlarımızı kaplayacağız bu harcımızla. Şimdi artık hamurumuzu yapıyorum. 4,5 su bardağı unumuz var. Önce sıvılarımızı tamamen karıştıralım. Yarısını alıyorum unumuzun. Hamurumuzu yapıyorum.
Hamurumuz çok çok güzel oldu. Yumuşak, köpük gibi bir kıvamı var. Gayet güzel de şekil veriliyor gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz hamurun kalitesini. Çok çok güzel. Şimdi artık şekil vereceğim. Tepsimizi alacağız. Hazır şekil vermeye başlıyorum. Küçük bir ceviz büyüklükte parçalar alıyorum. Buluyorum harcımıza. Çok hafif bir yağladım tepsimize. Aslında yağlamasak da olur ama ben yağladım. Bu şekilde hazırlayacağım. Hamurumuz şahane olmuş. Çok güzel. Bu tatlıyı misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Çok lezzetli ve çok hafif oluyor. Bu şekilde devam edeceğim. Maden sodasının ağzıyla şekil vereceğim. Şöyle görünsün istiyorum. Bu şekilde bastırıyorum hafif. Güzel bir şekil oluyor. Çok sert bastırmayalım. Bu şekilde devam ediyorum. Tepsimiz dolmak üzere. Tatlımız hazır. Fırını 180 derecede önceden ısıttım. Şimdi şeklini verince fırına süreceğim. Tatlımız, pardon, kurabiyemiz sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Şimdi şekil vereceğim. Harika bir hamuru var. Harika oldu. Yarım saat kadar sürüyor, 30 dakika pişmesi. Hafif bir kızaracak.
Yumurta sarısı sürmüyoruz. Bu şekilde fırına veriyoruz. Fırından çıktı. 30 dakika kadar pişirdim. Şimdi şerbetini ilave ediyorum. Güzel hafif bir tatlı oldu. Bir gece beklemesi gerek. Çok lezzetli olması için tamamen çekmesi gerekiyor şerbetini. Tatlımız şerbetini çekti. Çok da güzel oldu. Şöyle tabağımıza birkaç tane alıyorum. Harika bir tatlı. Şimdi kıvamına bakacağım. Gördüğünüz gibi gayet de güzel çekmiş. Çok güzel olmuş. Tatlımız harika oldu arkadaşlar. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.